Merhaba arkadaşlar, Bunlar Hep Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Klinik psikolog Canahmet Boz'la beraber yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Nasılsın Canahmet?
Teşekkürler Mecit, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim sorduğun için. Bugün kapalı bir mekandayız.
Evet.
Kastamonu'da Macbeer Cafe kapılarını bizlere açtı. Yine bu soğuk kış gününde dışarıda çekim yapmaktan kurtulduk.
Evet, aynen öyle.
Aslında dışarıda mutluyuz ama soğuktan dolayı çok bir şey yapamıyoruz gibi.
Aynen öyle.
Bugün ne konuşacağız?
Bugün aslında bizim için önemli ve özel bir konudan bahsediyor olacağız. Bugün ayrımcılık ve damgalama ile ilgili bir şeylerden bahsediyor olacağız. Kuramlara gireceğiz. Toplumumuz nasıl algılıyor, bunlara bakıyor olacağız.
Bu kuramlar üzerinden engellilere bakış açımızı anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Engelli bireylerin toplumumuzda büyük oranda temsil edilmesine rağmen tarih boyunca baktığımızda aslında toplumumuzun bu bireylere karşı damgalayıcı, ayrımcı, belki ön yargılı davranışları olduğunu, tutumları olduğunu görebiliyoruz. Engelli bireylerin sahip olduğu engellerin çoğunu toplumun sahip olduğu tutumlar üretmektedir. Toplumumuzda bu bireylere karşı olumlu düşünceler aslında onların iş hayatında, sosyal hayatında, arkadaşlık hayatında, ilişkilerinde olumlu ve pozitif yönde etkilerken toplumumuzun sahip olduğu olumsuz davranışlar ve tutumların yine bu bireylere karşı belirttiğim alanlarda işte iş, sosyal hayat, belki akademik hayatta olumsuz ve negatif yönde etkilendiğini görebiliyoruz.
Burada fiziksel engellerden çok artık duygusal engeller mi demek lazım buna? Yani insanların engellere bakış açısından dolayı, günlük hayatta yaşanan iletişim sorunlarından dolayı insanlar kendilerini kötü hissediyorlar.
Evet. Evet. Bahsettiğim gibi aslında bu engeller fizikselden daha çok aslında soyut ve psikolojik anlamda engellerden bahsediyor olacağız. Zaten bunun sonrasında da ben kuramlardan bahsediyor olacağım şimdi videoda. Orada da göreceğiz aslında bakarsanız engellerin gördüğümüzden çok aslında zihnimizin içindeki engeller olduğunu görüyor olacağız.
Şimdi bazı kuramlardan bahsedeceğini söylemiştin. Bunları biraz açabilir misin?
Sosyal sınıflandırma ve sosyal kimlik kuramına göre bireyler en az çaba ile ve en az farkındalık ile diğer bireyleri gruplandırdığı, kategorize ettiği, kategorilere koyduğu, küçük gruplara ayırdığı bir kuramdır bu. Bu kuramda bireyler grup içi ve grup dışı diye ayrılırlar. Yine bu kurama göre grup içindeki bireyler kendi aralarında olumlu düşüncelere sahipken grup dışındaki diğer gruplara ve bireylere karşı olumsuz düşüncelere ve ön yargılara sahip olabiliyorlar.
Herhangi bir bilgiye bağlı kalmadan, değil mi?
Evet, evet.
Yani burada futbol örneğini verebilir miyiz?
Evet, verebiliriz.
Yani Galatasaraylıların diğer Fenerbahçe ve Beşiktaşlara karşı, yani bu üç büyük kulübün birbiri arasındaki rekabet bazen anlamsız bir şekilde şiddete kadar yönelebiliyor.
Evet.
Bu mesela buna bir örnek olabilir mi?
Bu güzel bir örnek olabilir hatta. Burada aslında çok masum bir şekilde gördüğümüz takım tutma belli bir yerden sonra grup dışındaki bireylerin işte ön yargıları, olumsuz düşünce ve duygulara sahip olmalarıyla birlikte davranışları, olumsuz davranışları tetiklediğini görebiliyoruz. İşte burada aslında grup içi örneğin Beşiktaşlılar, Fenerbahçeliler, diğer takımdaki insanları grup dışındakiler olarak değerlendirip onlara karşı olumsuz düşüncelere sahip olabiliyorlar.
Diğer bir kuramdan bahsetmiştin.
Hı hı.
Ondan da biraz bahsedebilir misin?
Tabii otoriteryen kişilik kuramı var diğer bir kuramımızda. Bu kurama göre bireyler otoriter ve antidemokratik duygu, düşünceler ve davranışlar içinde bulunabiliyorlar.
Ne demek bu?
Bu şu demek, bizim grubumuz ve onların grubu olarak ayrılıyor ve kendi gruplarını üstün, işte daha başarılı, daha iyi olarak görüyorlar ve o şekilde değerlendiriyorlar ve davranışları da bu şekilde etkileniyor kişilerin.
Engelliler açısından baktığımızda bu ne demek oluyor?
Bu engeli olan ve olmayan olarak ayrılabilir. Ancak bunun temeline bakmamız gerekiyor. Burada ebeveynleri sert ve eleştirel tutum içinde bulunan bireyler daha çok bu kuramda dahil edilebiliyor. Buna göre kişi ailesine olan eleştirel düşüncelerini ya da düşmanca düşüncelerini ifade edemediği için kendinden daha tırnak içinde zayıf kişileri daha da kendini üstün göstermek amacıyla baskılayabiliyor ya da dışlayabiliyor.
Çünkü evde kendisinden daha büyük bir güç var. Ona karşı kendini ifade edemediği için bu sefer dışarıda başkalarına karşı daha güçlü hissettiği anda bu olumsuz davranış dışa vuruyor.
Bravo, aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden temeline bakmak çok önemli. Kişilerin neden böyle davrandığını anlayabilmek çok önemli. Dediğin gibi aslında kişiye ya da objeye o anda veremediği tepkiyi başka yerden ve kendini de daha üstün görebilecek şekilde tutum ve davranışlarda bulunabiliyor bu kişiler.
Bu yüzden de dezavantajlı bir birey gördüğü zaman ona karşı olumsuz bir yargı oluşabiliyor kafasında.
Evet. Diğer bir kuramımız ise klişeleştirme, stereotyping kuramı. Bu kurama göre kalıp yargılar bir objeye ya da bir gruba karşı olan bilgi boşluklarını dolduran ve bizim karar vermemizi kolaylaştıran öncesinde zihinsel imgelerdir der.
Hı.
Bu bağlamda grup içindeki bireylerin karar verirken duygusal ve düşünce sistemlerini bu kalıp yargıların etkilediğini görebiliyoruz.
Biz bu yargılara nasıl ulaşıyoruz? Yani çevresel faktörler mi?
Biz bu...
Yetiştiğimiz çevreden olabilir, televizyondan görmüş olabiliriz, sosyal medyadan edinmiş olabiliriz. Çünkü bilgiye dayalı olmadığını söyledin.
Evet. Kendimize ait hissettiğimiz o grubun aslında oluşturulduğu ortak düşünce ve zihinsel imgelerin aslında bizim içselleştirdiğimiz ve benleştirdiğimiz düşünceler şeklinde görebiliyoruz. Burada kesin doğru bir bilgi olması her zaman şart olmuyor. Ki o yüzden aslında önceki videolarımızda da biz her zaman şunu söylemeye çalıştık. Düşünün, farkında olun, sorgulayın. Çünkü her zaman bu kalıplaşmış düşüncelerimiz doğru olmayabiliyor. O yüzden bunun farkında olmamız çok önemli.
Bu kalıp yargılara baktığımızda da kişileri duygu, dediğim gibi duygusal sistemlerini, süreçlerini etkileyebiliyor. Bu şekilde insanlar öfke, kaygı, belki tiksinme gibi duyguları hissedebiliyorlar ve o şekilde davranabiliyorlar.
Ve biz bu davranışları farkında olmadan yapıyoruz galiba.
Evet, çoğu zaman farkında olmadan yapıyoruz çünkü artık o kalıplaşmış düşünceleri ve yargıları içselleştirmiş oluyoruz. Ait olduğumuz grubun getirisi olarak bize.
Bunu nasıl aşabiliriz?
Bunu aşmanın yolu farkında olmak. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunun farkında olmak, sorgulamak, öğrenmek, soru sormak bence burada en önemli şey. Bu yaptığımız şey ne kadar doğru aslına bakarsanız. Bizim hayatımızı ne kadar etkiliyor? Başkalarının hayatını nasıl etkiliyor? Bunları sormak çok önemli. O yüzden Homo sapiens, sapiens olarak işte artık üst bilinç birazcık daha burada devreye giriyor. Düşündüğünü düşünmek, düşündüğünü bilmek aslında çok önemli. Ki demin de dediğim gibi artık Homo sapiens değiliz, Homo sapiens sapiens'e geçmeye başladık. Yani düşündüğünün de farkında artık insan. O yüzden bu tip kalıp yargıları, işte ön yargıları aşmak ya da aslında farkına varmak için bunları sorguluyor olmak, bunları belirliyor olmak çok önemli.
Bazen Neandertal gibi davranabiliyor bazılarımız.
Evet, maalesef ki. <laughs> Maalesef ki. Genel olarak bu kuramda bu olumsuz duygular, belirttiğim olumsuz duygular daha sonraki aşamalarda artık ayrımcılığa, ötekileştirmeye, damgalamaya kadar varabiliyor. O yüzden demin de dediğim gibi bilinçli olmak, farkında olmak çok önemli.
Etrafımızdaki engelli bireylere karşı daha hoşgörülü olmamız gerektiğini anlıyorum ben. Daha farkında olarak onlara yardımcı olmamız gerektiğini anlıyorum.
Hı hı.
Ama diğer yönünden bahsetmek istiyorum. Aşırı derecede hoşgörülü olmak, yapmacık bir şekilde onlara yardımcı oluyormuş gibi olmak, onlarda yine olumsuz bir etkiye sebep olabilir mi?
Olabilir, evet. O yüzden olabildiğince doğal, olabildiğince içten ve gerçekten yardıma ihtiyaç var mı, bir sorun var mı gibi soruları soruyor olabilmek çok önemli. Örneğin psikolojiden bir örnek, depresyondaki bir hastaya, bir arkadaşımıza ya da gidip ya şimdi soru sorsam mı, onunla konuşsam mı, kötü hissediyor, ben iletişime geçmeyeyim, kendi kendine düzelir belki demekten ziyade direkt aslında ona gidip ya ben seni bugün biraz keyifsiz gördüm, yapabileceğim bir şey var mı? Sana bak değer veriyorum, yanındayım, bununla ilgili yapabileceğim bir şey varsa buradayım her zaman gibi soruları sormak, iletişim kurmak o yüzden çok önemli. Bu anlattığım kuramlarda da senin sorduğun soruda da aslında temelinde yatan şey hep iletişim, Bilinçli olmak, farkında olmak, bunları görüyor olmak ve sorguluyor olmak çok önemli.
Ve engeller hayatın bir parçası. Yani hepimiz hayatımızda bazı engellerle karşılaşıyoruz. Kimimiz fiziksel engellerle karşılaşıyor, bazen de duygusal engellerle karşılaşabiliyoruz. Bunun hani sayısız örneği var diye düşünüyorum. Burada önemli olan o zaman o engelleri olağan karşılamak. Yani hayatın akışında birbirimizi kategorize etmek için kullandığımız bir yargıya dönüşmemeli.
Evet, kabul ediyorum bunu. Şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ön yargı dediğimiz şey aslına bakarsak bizim evrimsel olarak geliştirdiğimiz kendimizi koruma içgüdüsü aslına bakarsanız. Yani şöyle düşünün, vahşi doğadasınız, dışarıdasınız. İşte karşıdan bir ayı geliyor, karşıdan bir aslan geliyor. Ona karşı bir ön yargınız olmak zorunda çünkü o size zarar verebilir. Ancak bizim bugün bahsettiğimiz konuda size zarar veren bir durum yok. Ve aslına bakarsanız sizin ön yargılarınız karşıdaki insana zarar veriyor. O yüzden buradaki ayrım çok önemli. Ön yargılar evet evrimseldir, içgüdüseldir, kendimizi korumak amaçlıdır. Ama en temelinde yatan şey, toplumumuzda bugün bu videoda bahsettiğimiz şey başka insanları dışlamak, ayırmak, onları damgalamaktır. Yani kendimizi koruyacağız derken de onlara zarar vermek yanlış ve bunun farkında olmamız gerekiyor. Bence bugün bu videonun temel fikri şu olabilir. Evet, fiziksel görünür engellerimiz olabilir ama bizim için en büyük zorluk, toplumumuz için aslında en büyük zorluk, en büyük engel zihnimizin içindeki engellerdir. Bu yüzden olabildiğince farkında olmamız gerekiyor. Olabildiğince bilinçli ve sorguluyor olabilmemiz gerekiyor. Yani bildiğimiz her şeyi sorgulamamız, ön yargılarımızı alıp bu bana mı zarar veriyor, karşımdakine mi zarar veriyor, bunları görebildiğimiz, sorabildiğimiz, anlayabildiğimiz bir süreç olsun bu video ile birlikte.
Empati yaparsak her şey daha güzel olabilir gibi.
Evet, olabildiğince empati yapmak çok önemli. Karşımızdaki birey ne hissediyor, ne düşünüyor? Kendimizi karşımızdaki insanın yerine koyup onun bakış açısından bakıp bir saniye, iki saniye bile olsa görebilmemiz çok önemli.
Evet, klinik psikolog Canahmet Boz'la beraber bugün engellilere bakış açımızla ilgili bir konuşma yaptık. Çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Ayrıca teşekkür ediyoruz MacBeer Cafe'ye bize kapılarını açtığı için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Böyle önemli bir videoda bize ev sahipliği yaptıkları için, kapılarını açıp böyle her türlü desteği sağladıkları için bize. Öncelikle işletmeci Abidin Öztürk'e, sonrasında bar şefi Yasin İbiş'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün hep yanımızdalardı. Sürekli işte müziğin sesini kısalım, ışığı şöyle yapalım, sürekli yanımızdalardı. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz eğer bizimle iletişimde kalmayı sürdürün lütfen. Geri bildirimleriniz bizim için çok faydalı oluyor gerçekten.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz.